Herkese merhaba. Bugün sineklik yapıyorum. Bir arkadaşımın evine. Pileli sineklik denilen alet. Böyle saçma sapan bir alet. Öyle bahçeye kurdum tezgahımı. Ee, gerçi öncesinde şeyleri hazırlamıştım. Tüllerini. Şimdi de profillerini kesiyorum. Ondan sonrasında da birleştireceğim. Birleştirmeyi zaten beraber yaparız. Böyle ayırıyorum parçaları. En sonunda da birleştirmesini yapacağız. Şey mantığı, eğer kendim yapabiliyorsam niye dışarıya yaptırıp daha fazla para vereyim mantığı var aslında hikayede. Bunu da zaten konuşuruz. Siz de biraz izleyin. Bakın nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. Gerçi YouTube'da videoları var. Ben de oradan öğrendim bu işi. Videoları izleyerek. Ee, nihayetinde kendi işimizi kendimiz yapıyoruz. iki yüz liralık malzemeyi, daha doğrusu iki yüz liralık işi yirmi liraya mal ediyoruz gibi bir durum var ortada. Ben biraz gürültü yapacağım şimdi size. Biraz daha malzeme kesmem lazım. Sonrasında zaten birleştirirken yine beraber yaparız. Şunu da şuraya bir yere oturtayım ben. Dur bakayım. Şurada güzel bir yerim vardır benim kesin. Öyle iyi mi? Dur bakayım. Evet. Burası kafi. Bu pileli sineklik denilen zımbırtı biraz dar alanda çalışan bir şey. Ee, ve hani el işi dersi gibi çok meşakkatli bir yapı. Yok işte tülünü hesaplıyorsun, kesiyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Deliyorsun, ediyorsun, e, ip geçiriyorsun, bir şeyler yapıyorsun, boncuk takıyorsun. Saçma sapan bir işleyişi var. Ama nihayetinde güzel iş çıkıyor. Ee, yer kaplamıyor. Güzel bir hal alıyor. Şimdi biz neyi kesiyoruz abi?
En son kapıyı yaptım.
Mutfak kapıyı bitirdik. Yine bir kapı yapacağız. Yatak odasının kapısını yapalım. doksana yüz doksan. Yazalım ölçümüzü. seksen beş keseceğiz. yüz seksen beş keseceğiz. Ben burada şu an Ben burada şu an size pileli sineklik nasıl yapılır bunu anlatmıyorum bu arada. Yanlış anlamayın. Sadece yaparken canım sıkıldı. Kamerayı açtım. Konuşuyorum. Çünkü e, nasıl yapılır videoları var. YouTube'da açıp izleyebilirsiniz. Bakarak da çok rahat yapılabiliyor. Eğer elinizden böyle bir iş geliyorsa çok kolay yapabilirsiniz. Bu sesi sizle paylaşmayacağım tabii ki. Burada herhalde müzik falan çalar ama şu an yüksek bir ses olduğunu bilin en azından. Metrem burada. yüz seksen beş. Arkadaşımın da kulaklarını çınlatayım. İşi bana yıktı. Kendisi yok ortalarda. Mutlaka bunu izler, en azından bilsin. Şaka yapıyorum. İşe ben atladım. Benim eşekliğim yani. yüz seksen beşi hesapladık. Yerimiz kurtarmayacak değil mi?
Yok.
Bakayım. Kurtarmıyor. Hemen tezgahımız hareketli. Hemen çekiyoruz. Olayı çözüyoruz. Şimdi ama onun biraz aşağı basması lazım.
Bir şey çekeyim.
Çek bakayım ama niye böyle basmıyor? Şöyle de yapayım. Bunun da ayağını kaldırayım azıcık. Tamam. Yine aynı şekilde yere yatır onları. Bu, <laughs> bu arada bu iş, yani bu sineklik yapım olayı, bu pileli sineklik denilen zımbırtı biraz inat işi oldu. Bizim balkon mu hareket ediyor?
Yarım saatten beri öyle oluyor.
Bal- balkon hareket ediyor galiba da. Biraz inat işi oldu işin açıkçası bana. Çünkü bir yandan da ölçü işaretliyorum da. Ee, <laughs> malzemesi çok zor bulunan bir alet. Özellikle tülü. Hani profillerini bir şekilde bulabiliyorsunuz ama tülü gerçekten zor bulunan bir alet. Ve ben bunu ararken insanlar <laughs> benimle dalga geçtiler çok. Ya sen yapamazsın onu, sen halledemezsin onu. Bize yaptırman lazım, şöyle yapman lazım, böyle yapman lazım.
Nereye yetişeyim?
Ve iş e, inada bindi. Dedim yapacağım arkadaş. Yani el mi yaman, bey mi yaman mantığı. Canberk şöyle diklemesine de yatırabilirsin yavrum. Yerde sürüklemediği sürece sıkıntı yok. Aynen. Ve işin sonucunda e, biz bu işe başladık ve inat ettim, yapıyorum mantığı.
Neyse, o kadardan zarar gelmez. Biraz ucundan aldık da fazladan. Neyse. Her gittiğim malzemeci, şeyci, alüminyumcu, şucu, bucu bir, bir taraflarıyla güldü açıkçası ben bu işi yapacağım dediğim zaman, e, yapmak istiyorum, kendim halledeceğim falan dediğim zaman güldüler. E, biz de aldık malzemeyi, şıkır şıkır da yapıyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Zaten dediğim gibi yani eğer ucuza kendim yapabiliyorsam niye başkasına yaptırayım? Hem keyif alıyorum böyle şeyleri yapmaktan, hem de ucuza mal ediyorum. Biraz antin kuntin bir yapı olduğu için ee, pahalı. Yani şöyle söyleyeyim. Dışarıda bir alüminyumcuda, bir bu işi yapan bir adamda atölyeden yaptırırsanız bu işi bir tane kapıyı ortalama iki yüz liraya falan yapıyorlar. iki yüz küsür liraya yapıyorlar. Bir tane pencereyi e, yaklaşık yüz küsür liraya yapıyorlar. O zaman internetten baktığım, gidip fiyat aldığım yerlerde öyleydi en azından. Ama biz e, komple bir evin malzemesini beş yüz liraya aldık. Ve yaklaşık üç tane kapı e, ve dokuz tane kadar da pencere çıkartıyorum bu kadar malzemeden. Varın siz hesap edin ne kadar karlı olduğunu kendinin yapmanın. Yani malzemesi sadece beş yüz lira tuttu koca evin. Eğer ben dışarıdan birine yaptırmaya kalksaydım iki buçuk milyar falan tutuyordu. Hani yıllardır da zaten şey durumu var. Ee, hangi evde otur, oturursam oturayım, e, hangi yerde oturursam oturayım, bütün evlerimin sinekliklerini kendim yaptım. Ee, hiç dışarıya para vermedim. Gittim malzemesini aldım, yaptım. Ama bu pileli mevzusunu ilk defa yapıyorum. Benim için de yeni bir şey. Evet, hakikaten zor ama yani meşakkatli en azından. Zor demeyeyim de. Her şeyden önemlisi ki benim en büyük sıkıntılarımdan biri. E, eğer böyle bir şey yapıyorsanız, bir şeylerle uğraşıyorsanız yere ihtiyacınız var. Hani bir tezgah, bir atölye, bir, bir şeye ihtiyacınız var. Ve bu da bende çok da fazla mümkün değil. Yani bir tane plastik e, piknik masası üzerinde yapıyorum bu işi. E, haliyle bu da işi zorlayan taraflardan biri. Seni kaç keseceğiz şimdi dostum? yüz doksan yüz seksen keseceğiz. Bir de o arkadaşa da teşekkür ederim. Bilmem ilgileneniz var mı, yapar mı yapmaz mı kendi içinde. Ee, onun videosunda linkini koyarım sağa sola. Çok güzel anlatmış bu işi. Yani Firmaya para kazandırmayacak şekilde iyi anlatmış. Nerede çalışıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama yeğenimle beraber çalışıyorum. Çırak niyetine o yardımcı oluyor bana. Çırak demeyeyim hadi, değil mi? Kalfa diyeyim en azından. Videodayız ya şu an. Ha? Forsumuz olsun. Yakında eğer kamerasına ulaşabilirse o da YouTube'a başlayacakmış. Sen neler yapacaksın?
Ben daha karışık. Hem vlog hem oyun tarzı ikisi beraber.
E, benimki de karışık.
Sen oyun çekiyor musun ki?
Ben oyun çekmiyorum.
Ha.
Benim ne yaptığım belli değil ama.
Ha.
Ben motor da sürüyorum. Gördüğün gibi şu an sineklik de yapıyorum.
Seninki iyice şey apayrı karışık.
Değil mi? Gizemli bir adam değil. Birazdan gösteririm size onu. Şu an sadece iş yapıyoruz diye böyle. Ya maksat muhabbet için hikaye. Bir de şey yani e, bunu daha önceki bir videomda bahsetmiştim sanırım. Şu sesi boktan olan Motovlog'da bahsetmiştim. Ee, YouTube'u seviyorum abi. Bu yüzden çok seviyorum. Yani hakim olmadığınız ya da bilmediğiniz bir şeyi oradan öğrenip çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. İzleyip yapabiliyorsunuz. E, bu güzel bir şey. Gayet eğlenceli bir şey. Hem de kar getiren bir şey. Bu arada abim de kendine bir kamera sipariş etti. E, hatta ilginç bir hikayesi var kameranın. Yeri gelmişken ondan da bahsedeyim. Bugün teslim aldık onu da. Onunla da ilgili bir detaylı şey çekerim. Ee, tanıtım. Gerçi hani tanıtımlık bir kanal değil. Ee, ben de çok anlamıyorum bu işten ama kamera ilginç bir kamera.
Oy.
Amazon'da, Gearbest'te ve e, sanırım AliExpress'te kamerayı ilk sipariş eden biziz. Yani bu üç tane sitede kamerayı alan tek adam biziz. Ee, tek satış olarak gözüküyor şu an için sitelerde. Onun da detaylı linkini koyarım. Ee, o fotoğrafları çekerim, size de göstermiş olurum. Çok güzel bir kameraya benziyor özellik anlamında.
Amca ben bunu şimdilik buraya koydum ama ne?
Koy koy koy. Koy, sorun değil. Ee, yine bu tarz e, Çin klasmanında, daha doğrusu Çin'in bu elli dolarlık e, kameralar klasmanında, bu daha önce işte Soner'in kamerasını çekmiştik. X D V. E, şu an işte benim kameram Eken Andoer marka. E, aynı klasmanda S G Cam vesaire ile aynı klasmanda bir kamera. Onu da detaylı bir şekilde tanıtırım. Onu da bir e, görüntüsünü çekip Aynı zamanda tanıtımın içine koyarız. Hatta bu hafta bir su altı denemesi yapacağız onunla. Onun da görüntülerini koyarım.
Şuranın yamuk olduğunu fark ettin mi sen?
Hı hı. Onları birleştirirken düzelteceğiz. Benim de nice zaman sonra kameramın mikrofonunu yaptım. Dahili mikrofonu taktım. Hariciyle çözemiyorum bir işleri. Onun daha zamanı var. Çözeceğiz bakalım ama kendine bir mikrofon aldım, taktım. En azından vloglara devam edelim. Moto vloglar ileride gelir. Sıkıntı değil. Şimdi bu video hemen bugün atarım YouTube'a. Onun peşinden de gemi adamı ile ilgili videolar gelmeye başlayacak. Seri seri. Peşin peşin. Ben kesim işlemlerine devam edeyim. Ee, bu gürültüde zaten bir bok anlaşılmıyordur. Ee, oralara müzik koyarım zaten. Aa da bu da Canberk.
Evet.
Merhaba. Değil mi? Merhaba. Yakında onun da e, YouTube'u YouTube'unun kanalı aktif olur. Ee, o zaman onun videolarına da bakarsınız. Genelde oyun ağırlıklı e, ve gezmeli tozmalı videoları olacak. Birazdan yine açarım birleştirme esnasında.
Hı hı.
Görüşürüz. Şimdi bütün malzemeleri kestim. Hazırladım. Tülümü daha önce hazırlamıştım zaten. Şöyle bir şey. Hatta hepsini kodladım. Ne nerenin ne değildir diye. Yani çok e, yani zor bir şey değil. Zor bir iş değil. Ama meşakkatli, yani çok uğraştıran bir zımbırtı. Sinir bozucu şekilde çok uğraştırıyor. Çok incik cinciği var. Sorun da bu zaten. Can sıkan noktası da bu. Yoruldum da, sıcak da. Can sıkıyor. Uğraşmak. Parçalarını şöyle alayım. Sen orada dur. Öncelikle şunu bir geçirelim bakalım. Şunu bir açayım. Eskiden yani benim normalde kendi evime falan yaptığım sineklikler işte bu bildiğiniz kapının açılır tarzı gibi açılan, kapanan standart işte sineklik. Bunda arkadaş ya onda dört tane parçayı bir araya getir, ortasına tülü ger, bitti gitti. Ya bunda yok tülü ayarla, yok tülü del, yok işte ipini geçir, yok işte ölçüsünü ona göre ayarla, onu yap, bunu yap. Çok sıkıntı iş. Çok fazla aksesuarı var. Çok fazla detayı var.
Böyle boktan bir şey. Ha hoş arkadaşım, yani şu an bu işi yaptığım arkadaşımın evinde alternatif yok. Ee, sağ olsunlar. Ki montajına da gittiğimizde çekerim. Ee, şey yok. Yer yok. Sinekli, diğer sineklikleri yapabileceğim bir yer yok. Kapı aralıkları çok geniş değil. Normal açılır kapanır bir sineklik yapmak çok da kolay olmuyor. Yani daha doğrusu mümkün değil. Me- mevzuda yer olmadığı için. Mecbur bu şekilde e, çok yer kaplamayan bir yol seçmek lazımdı. İki türü var bu işin. Biri store denilen, bu panjurlar gibi içi makaralı, kendi kendini toplayan bir sistem var. Bir de bu pileli sineklik denilen e, bir sistem var. Başka da alternatif yoktu. Biz de bunu yapmaya karar verdik. Çünkü o store sinekliklerin de oraya girip girmeyeceği çok da şey değil. Ee, belirsiz işin açıkçası. Çok da yer yok. Ya, kapı arasında. Şimdi bir de bazı aksiliklerle uğraştım demin. Bayağı da o canım sıktı. Uzun sürdü. Şu işe başladığım andan beri canımı sıkmayan bir şey yok zaten. Her şey mümkün olduğunca aksi gitti. Her şey mümkün olduğunca böyle sıkıcı devam etti. Benim kafayı izliyorsunuz değil mi bol bol? Canım sıkıldı da tek başımayım. Yiyen kaçtı içeri. O yüzden açtım tekrardan kamerayı. Hem size bunu göstereyim son halini. Hem de biraz geyik yapayım. Kendi kendime konuşayım. Ee, bu vida burada. Bu vida bana, vida bile bana ızdırap oluyor şu an. Şunu bantlıyorum ki sonradan ben o işini yaparken açılıp da beni delirtmesin diye.
Sonra kendi kendine bir salıyor aşağı. Kuduruyorum burada. Hop, köşelerini alalım. Ee, sizde ne var ne yok? Saçma olur değil mi? Bunu sorsam. Bu arada uzun süredir kanala video gelmiyordu. dört tane tuhaf videom var şu an. E, hatta sonuncusunun ses sıkıntıları var. Buna rağmen arada e, uzun süre video, iki hafta falan video atmamama rağmen abone olmuş iki tane arkadaş var. Onları saygıyla selamlıyorum. Onlar kim bir alta yazarsa çok mutlu olurum ya. Yani kanalda adam gibi video yokken bile abone olan o insanları tanımayı isterim. Ayrıyetten de teşekkür ederim. Son abone olan iki insandan bahsediyorum. Herhalde kendilerini biliyorlardır. Kanalda üç bin beş bin abone yok çünkü. on dörttü iki hafta önce. E, son videomu attığım zaman on dört oldu daha doğrusu. iki haftadır video atmıyorum. Arada iki kişi böyle abone oldu. Dedim hayır olsun inşallah. Kanalda öyle abone olacak çok böyle ağam şahım bir şey yok. Kim bunlar acaba dedim. Akraba mı? Yabancı mı? Evet, bu da tamam. Şimdi şunu da geçireyim. Hiçbir şey detaylı göstermiyorum. Görüp de ne yapacaksınız zaten. Tutup ya zaten benim gösterdiğimle de çok da bir yere varamazsınız. Bence. Belim ağrıdı. Zaten sabah kalktığımdan beri bir sırtım ağrıyor. Burası tamam. Burası tamam. Şey yapalım. Sabitleyelim bunu. Sonra ipini ayarlayalım. Sonra açılıp kapanışına bakalım. Sonra da bay bay diyelim. Şimdi doğru çalışıp çalışmadığına bir bakalım. Bence tamam. E o zaman abone olun, beğenin. Görüşürüz.